Merhaba arkadaşlar, Prefabrikhane'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz modelde karşınızdayız ve bu modelin çekimini sizin tavsiyenizle yeni aldığım GoPro on modeliyle yapıyorum. Bazen geniş açı, bazen de düz açı kullandım çekim yaparken. Evimizin özelliği, şimdi dışını da görüyorsunuz yakından. Evimizin özelliği makul fiyatlı olması. Yani başlangıç seviye bir ev. Metrekaresi altmış metrekare, kapısındaki veranda hariç altmış metrekarelik bir ev. Yani ideal değilse kimisi için küçük gelebilir. Kimisi için de bu kadara da ihtiyacım yok, zaten farklı bir amaç için kullanacağım diyebilirsiniz. Büyük de gelebilir. Bu tamamen tercih. Ancak size çeşit sunmam açısından bu evi de göstermek istedim. altmış metrekarelik iki artı bir ev modeli. Şimdi ön tarafını görüyorsunuz. Yerden yarım metreden biraz fazla, altmış santim kadar yerden yüksekliği var. Giriş tarafı seramiklerle kaplı durumda. Ön tarafında sütun efektleri ve verandasının üzeri güzelce kapatılmış bir alan mevcut. Duvarlar biliyorsunuz betopanla kaplı, Hekiman betopan. Burası evin yan tarafı arkadaşlar. Pencere pervazlarındaki detayları görüyorsunuz. Bu ev başlangıç model, uygun fiyatlı bir model arayanlar, yüz bin T L civarında model arayan arkadaşlar için, değerli izleyicilerimizin değerli vaktini ayırıp da izleyenler için söylüyorum. yüz bin T L'ye bir ev yaptırmak istiyorum bu yükselen dolara rağmen diyenler için. Şimdi evin yanını da gördükten sonra içine doğru girmeye başlayalım. Bakın seramikleri görüyorsunuz. Çelik kapı rengini görüyorsunuz. Cappuccino tarzında kahverengi ve krom çizgili. Ön tarafta verandaya bakan salonun penceresi ve verandanın üst tarafını gösteriyoruz. Salona doğru geçelim. Şimdi yeni kameranın farkını görüyorsunuz. Artık yukarı aşağı sağa sola kamera oynatma, titreme, bu tür şeyler olmayacak arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum kanala. Ciddi manada vakit ayırıyorsunuz, değerli vaktinizi ve destek veriyorsunuz. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve daha iyi olmak istiyorum. Uyarılarınızı, yorumlarınızı cidden not alıyorum. Salonu genişçe çekiyoruz. Burada jaluzileri de takılmış şekilde P V C doğramaları gösterelim. Birçok kişi için uygun büyüklükte bir alan. Zeminde yine laminat kaplama, süpürgelikler hepsi yapılmış şekilde.
Ufak tefek mutfak dolabında küçük eksiklik görebilirsiniz. Ancak bunlar tabii ki yapılıp veriliyor. Bu e, örnek model arkadaşlar. Örnek model olduğu için şimdi salonun en üst köşesinden evin genişliğini, salonunu daha rahat görmenizi istiyorum. Yukarıdaki görüntü detayları. Evet, pimapen doğramalar, zeminler. İleride yine pencereyle aydınlatması sağlanması için ikinci pencere yapılmış buraya. Mutfak dolabı, bordo ve beyaz rengin uyumu söz konusu. Büyük gelebilir, küçük gelebilir. Tamamen ihtiyacınıza göre arkadaşlar. Kara kalemle çizin, ben şunu istiyorum deyin ve o mutfak yapılsın, o salon yapılsın, oda yapılsın, ikinci kat çıkılsın, yerin altına inilsin. Ne istiyorsanız çizip, anlatıp söylemeniz yeterli. İletişim bilgisini tabii ki yine açıklamada paylaşıyor olacağım. Şimdi daha geniş açıya geçtik farkındaysanız. Yorumlarda da yazarsanız daha geniş açıyla çek, daha da genişiyle çek veya daha darıyla çek gibi yazarsanız yorumlarınıza çok kıymet veriyorum arkadaşlar. Sayenizde on üç bin beş yüz civarında arka dost olduk burada. on üç bin beş yüze ulaştık. Teşekkür ediyorum ve daha fazla desteğinizi paylaşım ve like konusunda talep ediyorum naçizane. Sizin yorumlarınız sayesinde mikrofon, kamera gibi, gimbal, e, gimbal gibi düzeltmeler ve geliştirmeler yaparak beni daha da yukarıya taşıdığınız için teşekkür ederim. Aydınlatmayı ve laminatı görüyorsunuz. Odalar, kapılar, işte Amerikan kapı yine tırtıklı ve parlak. Kapılar, odalar, aydınlatmalar arkadaşlar her şey yeterli kalitede, kalitesiz kesinlikle değil. Ancak hani ben lüks istemiyorum evde, sadece işimi görecek kadar olsun ve büyüklüğü de bu kadar olsun. Lükse kaçmak istemiyorum. Maliyeti daha uygun olsun diyorsanız. Ancak örnek veriyorum, yazlı kışlı yaşayacağınız, daha soğuğa dayanıklı, sıcağa dayanıklı evler talep ediyorsanız bunlar için özellikle belirtmeniz lazım ki bu betopanların arasında kullanılan taş yününün densitesi artırılsın veya ekstra yalıtım ürünleri kullanılsın. Aynı şekilde hakeza çatı içinde uygulansın. Tuvalet banyoyu da göstereyim ve bunu gösterirken de açıklamamı naçizane arz edeyim size. Bu şekilde bir talebiniz varsa, hani hep soruyorsunuz yorumlarda, okumadığımı sakın düşünmeyin arkadaşlar. Cevabı videoda olan yorumlara genelde atlıyorum çünkü teşekkür ederim, günde yüz yüz elli kadar soru soruyorsunuz. Bir evin içerisinde siz nerede kullanmak istiyorsanız o ev size göre yapılır. Çok soğuk yerde kullanacaksanız ona göre yalıtım yapılır. Normal yazın kalacağım diyorsanız yalıtımdan biraz tasarruf edilebilir. Tamamen esnek. Bu konu çok esnek arkadaşlar.
Yani bu evin istediğiniz gibi modifiyesini yapmanız mümkün. Krom işlemeli, krom detaylı, yukarıda arılar petek yapmış. Krom detaylı fayansları görüyorsunuz. Evin fiyatını alırken bu standart bir evdir arkadaşlar. yüz bin lira gibi bir rakama, bugünün parasıyla söylüyorum. Değişirse lütfen neden bu rakamı söyledin diye suçlamayın. yüz bin T L civarında bir ev, biraz altına biraz üstüne arıyorum diyorsanız bu tarz başlangıç modelleri te- tercih etmelisiniz. İşte bakın, lambadan bile tasarruf ediliyor. L E D lamba, düz lamba değil, çıkıntılı ve halojen bir lamba seçiliyor. Her yerden tasarruf ederek fiyatı değiştirebilirsiniz. Aklınızda tasarlayın ve yapılsın. Şimdi diğer modelleri görüyorsunuz. Bu modellerin tamamı kanalda videoları mevcut. Hemen aşağıdaki açıklamalar bölümünden veya kanalın üzerine basarak tüm bu modelleri görebilirsiniz. Yaklaşık belki otuz kırk tane ev modeli oldu ve kanalın da biliyorsunuz adını değiştirdik arkadaşlar. Prefabrikhane oldu. Aklınızda kolay kalması için bu kararı aldık ve bu şekilde devam edecek inşallah. Görüyorsunuz her çeşit model var. Ucuz, pahalı, geniş, küçük, iki katlı, tek katlı, normal evin üstüne çıkılan çıkma kat. Bakın şimdi onu da gör-, görüyoruz. Normal evin üzerine çıkılmış bir kat. İşte bu yeşil ev aynen de böyle normal ev üzerine. Daha ucuz isteyenler için küçük model, pahalı isteyenler için üst model. Aklınıza ne geliyorsa hepsi yapılabilir arkadaşlar. Sadece düşünün ve iletişime geçin. Hakkınızda ne hayırlıysa o olsun. Hayırlıysa nasip olsun inşallah. Bir sonraki videoya kadar tekrar desteğinizi naçizane talep ederek sağlıkla kalmanızı diliyorum.